Cübbeliye inananlar gitsinler şeyhlerin şıhların sümüklerini yesinler. Ha bana öyle bakmayın, ben demiyorum. Cübbeli diyor. Buyurun izleyin.
Sümük-ü şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burnundan bir şey çıkarsaymış, hani biz ona şerif der miyiz? Biz deriz. Burnundan çıkan bir şey şerefli midir? Şereflidir. Sahabe-i kiram ne yapıyorlardı? Burnunu sümkürdüğü zaman sallallahu aleyhi ve sellem bütün sahabe üzerlerine sürerler bereket için. Sen Buhari'ye inanmıyor musun? Kur'an'dan sonra en sağlam kaynak. Hadisin ağ babası. Ve ne zaman sümkürse diyor Buhari'de, sahabe bunu naklediyor, hemen üzerlerine şifa niyetine sürerlerdi.
E, Sümük-ü Şerif mi deniyor? Ne deniyor?
Öyle bir şey denmiyor. İslamoğlu dedi bunu ya.
Ha, nedir o mesele? Şimdi
Ya nedir o mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin burnundan çıkan şeye sümüğü şerif diye bir şey çıkarttı. Sümüğü şerif diye bir şey denir mi ya?
Saçmaladığını anlayınca kıvırmaya başladı. Ama olmuyor işte, arşiv denen bir şey var. Kalıyor böyle işte sosyal medyada. İnsanlar buluyor, böyle yüzüne yüzüne vuruyor. Yapacak bir şey yok Cübbeli.